Tarih yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Binlerce yıllık tarihimizde yeni bir sayfa açıldı. Bu sayfa esaret zincirlerini kıran, bağımsızlık meşalesini sonsuza dek yakarak Türk milletini aydınlatan Cumhuriyet'in sayfasıdır. Elbette kolay kazanılmadı. Türk milleti, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde yokluklar içinde büyük bir mücadele verdi. Kadın, erkek, genç yaşlı demeden herkes bağımsızlık uğruna canını hiçe saydı. Vatan topraklarını savunmak için gözünü kırpmadan cepheye koşan Mehmetçik, hürriyet sevdalısı bu milletin kahraman evlatlarıydı. Toprağa düşen her damla kanla yeşerdi bağımsızlık ve hürriyet. Zaferle yankılanan dağların arkasından doğan Cumhuriyet güneşi, aydınlattı umut dolu gelecek günleri. Her birimizin kalbinde yanan bu güneş, Türk milletinin asla sönmeyecek olan iradesinin bir simgesidir. Cumhuriyet, kahramanların omuzlarında yükselir. Mehmetçiğin cesaret ve fedakarlığı, milletin iradesiyle yükseldi asırlık çınar.
Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur.
Biz, milletimizin sevgi ve güveniyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dediği Cumhuriyet güneşinin altında, al bayrağın gölgesinde dünyanın sayılı orduları arasında yer alarak, yerli ve milli teknolojilerle daha da güçlenerek milletinin emrinde geleceğe sağlam adımlarla ilerliyoruz. Vatan, millet ve bayrak aşkıyla yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.